Evet, size çay getirdim.
Peki bekleyen bir otopsi raporu var mı? Eğer varsa benim haberim olsun.
Bu arada sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Aa, lütfen. Biraz bekleyebilir. Görüyorsun hastaneden yeni geldik. Hey, bugün evde neden bu kadar çok tatlı var?
Bu yüzden iyi bir haberim var. Bugün Goenkalardan bana bir telefon geldi. Bayan Svarna'dan. Bugün onunla iki kez konuştuk. Bana torununu abiyle evlendirmek istediğini söyledi.
Ama sana söylediklerimi unutmadın değil mi?
Bu tabii en güzel kısmı. Bu arada torunu...
Her şeye sen karar verdiğine göre düğün davetiyelerini bastırınca bize haber verebilirdin. Şimdi söylemene gerek yoktu. Düğün tarihi ne zaman?
Senin sorunun nedir anne? Yengem sadece onlarla konuştuğunu söyledi. Düğün tarihi de nereden çıktı? Telefonda konuştukları konuyu anlattı. Herhalde o telefon sana gelseydi onlara beni sonra arayın, bunlar için vaktim yok derdi. Zaten hep evde olmadığın için aile meselelerinden de habersizsin.
Peki ne yapayım? Senin gibi evde kalıp çocuklara mı bakayım?
Yapma abla, bu konuda yanılıyorsun. Benim hiçbir şeye karar verdiğim yok. Sadece bugün beni arayıp haber vermek istediler. Ben de bunu bir an önce sizinle konuşup ondan sonra karar vermeyi düşündüm.
Harş'a söyledin değil mi?
O da şimdi öğrendi.
Ameliyat dahil hastanede yapılacak bütün her şeye ben karar veririm. Resepsiyondaki çiçeklere kadar. Ama burada oğlunun evliliği konuşuluyor ve benim haberim yok.
Düğünle ilgili konuşmalar devam ediyor. Henüz bir düğün olmadı yenge.
Böyle devam ederse bu düğün bensiz gerçekleşir.
Bu kadar basit bir meseleyi neden büyütüyorsunuz? Bana biraz o kızdan bahseder misin?
Az önce söylediğim gibi. Kız Goenkaların torunu.
Neydi senin ismin? Akshara Goenka.
Kalp cerrahsınız değil mi? Hem fakirlerin hem de zenginlerin kalplerini görmüş olmalısınız. İkisi arasında bir fark var mı? Boyutları farklı mı? Ya da atışları?
Beni dinle. Eğer seni bir daha ararlarsa bana haber ver. Onlarla ben konuşayım. Bir şey yapacaksak iyice düşünüp karar vermek durumundayız.
Tabii.
Bu arada bir şey diyeceğim.
İnan bana bu meseleyi hallederim.
Tamam.
Hayır olmaz. Bu meseleyi birlikte halledeceğiz.
Gerçekten çok eğleneceğiz. Gölü çekelim, harika olur.
Tamam, tamam. Evet.
Ay şuna bak, çok
hey, Şuna bakın.
evet, hadi.
Sevgiyle ilgili senin düşüncen ne?
Ben mi? Ben sadece insanın annesine ya da ailesine duyduğu sevgiye inanırım. Ve senin bahsettiğin o sevgi filmlerde en fazla 3 saatte biter. Hayallerde birkaç saniye, hikayelerde ise birkaç dakikada. Ve şu duvarlarda ise yağan yağmurdan sonra. İşte bu yüzden ben aşk kelimesinden nefret ederim. Ama şimdi
Ama şimdi?
ben bir doktorum. O yüzden her zaman kontrol benim elimde olmalı. Zor ameliyatlar sırasında bile ellerim titremez. Kalp atışlarım hızlanmaz. Ama buraya geldikten sonra başıma gelen her şey çok tuhaf. Biri var ve ben o birini düşündükçe kalbim çarpıyor, her yanım titriyor. İlk kez bir insan kalp atışlarımı hızlandırdı. Dahası benim zayıflığım oldu. Ya da ben öyle hissediyorum. Ben de aşk kavramına inanmak istiyorum. Keşke beni deliler gibi sevecek biri olsaydı. Aynı şekilde ben de birini deliler gibi sevmek istiyorum. Ve lütfen inan bana. Hiç bu kadar kontrolden çıkmış hissetmemiştim. Artık kontrol bende değil. Aslında bu duvarlara onun ismini yazmak istiyorum. Aynı zamanda bu ağaçlara kazımak istiyorum.
Hey Akşu abi, geç oldu, hadi gidelim. Hadi herkes gidiyor.
Akshara.
Ne oldu bana? Neden arkamı döndüm?
Akshara Abhimanyu. Seni çok iyi tanıyorum. Kahve. Sana ondan bahsetmiştim. Doktor Arohi Goenka.
Man vich halla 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 hai. Pyar tu kalla kalla.
Şaşırtıcı değil mi? Müzik de artık bir tedavi şekli. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim doğrusu.
Anne, sen iyi misin? Oturabiliyor musun? Peki tamam. Müziği seviyorsun. Dinledikten sonra iyi olacaksın.
Beni düşünmen çok hoşuma gitti oğlum.
Sen her şeyin en iyisine layıksın anne.
Herkese merhaba.
Ben Akshara Goenka ve hepinize bugünkü müzik terapisi seansına hoş geldiniz diyorum. Biliyorum hepiniz müziğin insanı nasıl tedavi ettiğini merak ediyorsunuz. Ama dedikleri gibi ilaçlar bedeni iyileştirir, müzikse insanın ruhunu. Bu doğru. Doğru, çünkü bedenimizdeki tüm sorunlar bir şekilde zihnimizle ilgili oluyor ve bu da biz insanların sağlığını etkiliyor. Zihnimiz bir ilaçla değil, iç huzurla tedavi edilir. Müzik de bunu sağlar. Müzik denilen şey bir kalpten çıkıp diğer kalbe dokunan güçlü bir sihirdir. Ve inanın bana, hepimizin hayatında müziğin büyük bir yeri var. Ama bu karmaşık dünyada bu huzuru bulmak çok zor.
Yine o kız.
Neden yine karşıma çıktın? Neden beni bırakmıyorsun?
Buraya terapi için geldim ama...
Kaderimi mi suçlayayım yoksa seni mi?
Neden?
Hadi gidiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Böyle gidemezsin. Bekle.
Hemen gidemezsin. Herkes bizi izliyor. Dedikodu olur.
Bu yüzden de bugün hep beraber güzel bir müzikle zihnimizi rahatlatmaya çalışacağız. Bugünden sonra hayatınız çok değişecek ve yaşamak için size güç verecek.
Şarkı söyle.
Bu kız da kim? Yeni mi başladı? Boş boş konuşup duruyor. Asıl terapist nerede?
Haklısın. Gerçek terapisti çağırın.
Lütfen hepiniz sakin olun. Terapiye nefes egzersiziyle başlayalım. Lütfen hepiniz oturun.
Şimdi derin bir nefes alın. Şimdi verin. Tekrar alın. Tekrar verin. Nefes alın. Nefes verin. Aynı şeyi 5 kere yapacağız. Bir şarkı mırıldanın. Sesiniz ne kadar kötü olursa olsun yine de söyleyin. Utanmayın. Çok güzel. Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Gözlerinizi kapatın ve neyi görmek istiyorsanız onu düşünün, olur mu? Zihninizi rahat bırakın. Zihninizde ne varsa onu gözünüzde canlandırmaya çalışın ve sakın korkmayın.
Nefes darlığı var. Haline bakmadan müzik terapisi yapmaya kalkıyor. Müzik mi yoksa nefes terapisi mi? Şuna baksana, hala konuşuyor.
Akshara, seni bu halde gördüğümde canımın yandığını biliyor musun ha? Neden benim canımı yakıyorsun? Hı? Hadi.
ये रिश्ता क्या कहलाता है, ओ ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.